Kral Yunan'ın veziri ve Hekim Ruyan'ın hikayesi. Bilesin ki ey ifrit, akıp giden eski zaman içinde ve birbirini izleyen çağlarda Rumellerinde Fars kentinde Yunan adlı bir kral varmış. Zenginmiş, kudretliymiş, ordulara hatırı sayılır güçlere hükmedermiş ve her ülkeden hükümdarlarla dostça geçinirmiş. Ancak bedeni hekimleri ve bilginleri umutsuzluğa düşürmüş olan bir cüzzamla dertliymiş. Ne ilaçlar, ne haplar, ne merhemler onu şifaya kavuşturmuyorlarmış. Hiçbir hekim derdine çare bulamıyormuş. Günün birinde Kral Yunan'ın kentine Ruyan adlı ihtiyar bir hekim gelmiş. Bu hekim Rumca, Farsça, Latince, Arapça ve Süryanice kitapları okuyup bilgi edinmiş. Tıp ve yıldız bilimi üzerinde incelemelerde bulunmuş. Bunlarla ilgili ilkeleri ve kuralları ve yıldızların olumlu ve olumsuz etkilemelerini çok iyi bilirmiş. Bitkiler, yaş ve kuru otlar ve bunların iyi ve kötü etkileri üzerinde de bilgi sahibiymiş. Ayrıca felsefe ve her türlü tıp bilimiyle başkaca fenler üzerinde de incelemelerde bulunmuş. Bu hekim kente gelince daha birkaç gün geçmeden kralın öyküsünü ve Allah'ın takdiri gereği cüzzamdan çektiklerini ve de tüm hekim bilginlerin tedavilerinden bir sonuç alınamamış olduğunu öğrenmiş. Bunu öğrenince o geceyi düşünerek geçirmiş. Ama ertesi gün Tanrı'nın değerli mücevheri güneş dünyayı selamlayıp ortalığı aydınlatınca uyanmış. En iyi giysilerine bürünerek Kral Yunan'ın huzuruna çıkmış. Yerlere kadar eğilip kralın karşısında yeri öpmüş. Kralın kudretinin uzun ömürlü olması için dualar etmiş ve Allah'ın inayetiyle iyilikler dilemiş. Sonra sözünü sürdürerek kendisinin kim olduğunu anlatmış. Ve de efendim, bedeninde bulunan hastalığı öğrendim ve hekimlerin çoğunun derdine çare bulamadığını duydum. Bundan dolayı seni iyileştirmeye geldim. Sana ilaç içirecek ya da bedenine merhemler sürecek değilim demiş. Bu sözleri duyan kral çok şaşırmış ve bunu nasıl yapacaksın bilmiyorum ama beni iyileştirirsen Allah şahidim olsun sana ve seni izleyecek sülalene yeterince servetler bağışlar, tüm dileklerini yerine getirmeleri için buyruklar veririm. Sen de benim musahibim ve dostum olursun demiş. Sonra da ona hilat giydirmiş, armağanlar vermiş ve gerçekten sen ilaçsız, merhemsiz benim hastalığımı iyi edebilir misin diye sormuş. Hekim de evet, kesinlikle bedenine hiçbir ağrı ve zahmet vermeden seni iyi ederim demiş. Kral görülmedik bir şaşkınlıkla ona ey hekimbaşı, bunu hangi gün ve saatte gerçekleştireceksin? Bir an önce işe giriş çocuğum demiş. Hekim de duyduk ve itaat ettik diye yanıt vermiş.
Bunun ardından kralın huzurundan ayrılmış. Kitaplarını, ilaçlarını ve kokulu bitkilerini yerleştireceği bir ev kiralamış. Sonra ilaçlarından, bitkilerinden tertipler yaparak bunları sap kısmını oyduğu bir çomağın içine doldurmuş. Sonra da elinden geldiğince bir top yapmış. İşini bitirince ertesi gün kralın huzuruna çıkmış ve karşısında eğilerek yeri öpmüş. Sonra ona ertesi gün at üstünde meydana gitmesini ve kendisini orada beklemesini söylemiş. Ertesi gün kral emirleri, mabeyincileri, vezirler ve krallığın diğer önemli kişileri eşliğinde oyun meydanına gitmiş. Meydana henüz yeni ulaşmışlarken hekim Ruyan çıka gelmiş ve krala orada silahşörlerinden seçeceği birkaçıyla at üzerinde top oynamasını önererek bu sopayı al ve sıkı sıkı tut ve bununla topa vur. Bu oyunu tüm avucun ve bedenin terleyesiye kadar sürdür. Böylece ilaç avucundan tüm vücuduna geçerek dağılacak, terleyip ilacın bedenini etkilemesine değin zaman geçince sarayına dön. Hemen hamama girip yıkan. Kendini iyileşmiş bulacaksın. Şimdi Allah'a emanet ol, demiş. Kral Yunan hekimin verdiği sopayı alıp seçtiği silahşörlerle top oynamaya başlamış. Silahşörler de atlarının üzerine topu atıp kralın vurmasını sağlayarak onunla birlikte bu oyunu sürdürmüşler. Kral topun peşinde düşerek ulaşınca ona şiddetle vurmak üzere at koşturmuş, elindeki sopayı da sıkı sıkı tutuyormuş. Bu biçimde sopa vurmayı avucu ve tüm bedeni terden sırılsıklam oluncaya kadar sürdürmüş. Böylece ilaç avucundan sızarak bütün bedenine yayılmış. Hekim Ruyan ilacın etki sağladığını anlayınca kralın hemen saraya dönmesini ve hemen hamamda yıkanmasını önerdiği için kral da hemen dönüp kendisine hamamı hazırlamalarını emretmiş. Halı sericiler ve köleler acele koşuşup halıları serip giysileri ve havluları yerine koyunca kral hamama girmiş ve hamamın özel bölmesinde giyinip dışarı çıkınca atını atlayıp sarayına dönmüş ve orada uyumuş. Kral Yunan'ın durumu böyleyken hekim Ruyan da evine gidip yatmış. Ertesi sabah uyanınca saraya gitmiş. Kralın huzuruna çıkıp kabulünü dilemiş. Kral onun içeri alınmasını buyurmuş. Hekim kralın huzuruna gelince eğilerek yeri öpmüş ve ağır ağır şu kasideyi okumaya başlamış. Hitabet baba olarak seni seçseydi çiçek açar ve bir daha başkasını seçmezdi. Ey ışık saçan yüzü meşalenin alevini körleten, o parlak yüzün sönmeden ışık saçıp dursun. Zaman çehresinde çizgiler belirinceye kadar, bulutun tepeleri sarıp yağmura dönüştüğü gibi sen de cömertliğinle kapla benim her yanımı. Yaptıklarınla zera, zaferin tepelerinde yer tut. Bahtın hiçbir dileğine karşı çıkmadığı sevgilisi ol.
Bu kasideyi duyunca kral ayağa kalkmış ve sevecenlikle hekimin boynuna sarılmış. Sonra onu yanına oturtmuş ve şahane hilatlar armağan etmiş. Gerçekten kral hamamdan çıkınca bedenine bakmış ve cüzamdan hiçbir iz kalmadığını görmüş. Vücudu sanki saf gümüşe dönmüş. O zaman en coşkun bir sevinçle mutluluk duymuş. Göğsünün daralması geçmiş, ferahlamış. Sabahleyin yataktan kalkınca divana girmiş. Tahtına oturmuş. Mabeyinciler ve krallığın ileri gelenleri, sonra da Hekim Ruyan içeri girmişler. İşte bu sırada kral ayağa kalkıp ona yanında yer göstermiş. Bunun üzerine ikisine sofra serip bütün gün yiyecekler ve içecekler sunmuşlar. Akşam olunca kral hekime hilatlar ve diğer armağanlardan gayrı iki bin dinar bağışlamış. Sonra da kendi özel bineğiyle evine dönmesine ruhsat vermiş. Kral hekim ayrıldıktan sonra onun hekimlik mesleğindeki marifetini hayranlıkla hatırlamaktan kendini alıkoyamamış. Ve de beni merhem falan sürmeden bedenimin dışından iyileştirdi. Allah için bilimin yücesine ulaşmış bir hekim. Bu adamın iyiliğini armağanlarla karşılamam ve onu bir nedim ve sevecen bir dost olarak her zaman yanında tutmam gerekir demiş. Ve Kral Yunan bedenini sağlıklı ve hastalıktan tümüyle arınmış görerek bütün sevinciyle mutlu yatıp uyumuş. Ertesi sabah kalkıp tahtına oturduğu zaman ulusun ileri gelenleri yöresini sarmış. Emirler ve vezirler sağına soluna oturmuş. Hekim Ruyan'ı sormuş. O da gelip önünde yeri öpmüş. Onu gören kral ayağa kalkıp ona yanında yer göstermiş. Onunla oturup yemek yemiş. Uzun bir ömür dileyerek hilatlar ve başka şeyler armağan etmiş. Sonra gün batıncaya kadar konuşmalarını sürdürmüş ve ona ödül olarak beş hilat ve bin dinar daha vermiş. İşte hekim krala hayırlar dileyerek evine döndüğü zaman durumu böyleymiş. Sabah olunca kral saraydan çıkıp divana gelmiş. Yöresini yine emirler, vezirler, mabeyinciler sarmış. Vezirlerin içinde berbat görünüşlü, uğursuz yüzlü ve kem gözlü, korkunç, iğrenç biçimde hasis, yüreği hırs, kıskançlık ve kinle taşlaşmış biri varmış. Bu vezir kralın Hekim Ruyan'ı yanına oturttuğunu ve ona her türlü yakınlık ve cömertlik gösterdiğini görünce kıskanmış ve gizlice onun yok edilmesini kararlaştırmış. Atasözünün de belirttiği gibi hırslı önüne gelene saldırır. Hırslının yüreğinde zulüm pusu kurar. Kuvvetlenince bunu açığa vurur. Zayıfken içinde uyutur.
Bu vezir Kral Yunan'ın yanına yaklaşarak eğilip yeri öpmüş ve ey asrın ve zamanın kralı, sen ki kullarına cömertliğinle yaşam sağlarsın. Yüreğimde korkunç ağırlığı olan bir duygu var. Bunu sana açıklamazsam kendimi gerçekten sadık bir kul değil, bir zina çocuğu gibi hissedeceğim. Bana izin verirsen bunu sana açıklarım demiş. Vezirin sözlerinden içi kararan kral ona nedir söyleyeceğin diye sormuş. Vezir de ey azametli kralım, eskiler kim ki bir işin sonunu ve bunun yaratacağı kötülükleri görmez, talih denen şeyi kendine dost bilmesin demiş. Ben de ey kralım, senin saltanatını söndürmekten başka bir şey düşünmemekte olan düşmanına ödüller yağdırarak, lütuflarla donatarak, taşıyamayacağı kadar cömertlik göstererek yanılmakta olduğunu görüyorum ve bu yüzden kralım için büyük endişeler duyuyorum demiş. Bu sözleri duyan kral son derece bunalmış, rengi atmış ve lütuflarımla donattığım halde bana düşman olduğunu iddia ettiğim bu kişi kimdir diye sormuş. Vezir, hekim Ruyan'dan söz ediyorum demiş. Kral ona, sözünü ettiğin kimse benim iyi dostumdur. Benim için insanların en değerlisidir. Çünkü o bana elimde tutarak cüzamdan kurtulmamı sağlayan bir şey verdi. Başka hekimler benden umutlarını kesmişlerdi. Bu zamanda batıda olduğu gibi doğuda da onun gibisi yoktur. Böyleyken nasıl oluyor da sen onun hakkında bu gibi şeyler söylemeye cüret ediyorsun? Bense bugünden başlayarak ona güvenceler vermek ve aylık bin dinar tutarında maaş bağlamak istiyorum. Aslında krallığımın yarısını ona bağışlasam onun için pek fazla bir şey yapmış olmazdım. İnanıyorum ki sen bunları kıskançlığından söylüyorsun. Tıpkı vaktiyle işittiğim Şah Sinbad'ın öyküsünde olduğu gibi demiş. O anda Şehrazat ansızın sabah olduğunu fark etmiş ve anlatısını kesmiş. Bunu gören Dünyazat ona, ablacığım anlattıkların ne kadar tatlı, kibar, zarif ve saf demiş. Şehrazat da eğer Şah beni bağışlar da hayatta kalırsam ikinize anlatacaklarım yanında bunlar nedir ki demiş. Şah bunu duyunca kendi kendine vallahi gerçekten harika olan öyküsünün sonunu dinlemeden onu öldürmem demiş. Sonra geceyi sabaha kadar birbirlerine sarılarak birlikte geçirmişler. Sabahleyin Şah divana gitmiş. Divan halkla dolunca gün batısıya kadar tayinler, aziller yaparak, yöneterek, askıda kalan işleri bitirerek adalet dağıtmaya başlamış. Sonra divan dağılmış. Şah da sarayına dönmüş. Gece yaklaşınca vezirin kızı Şehrazat ile her zamanki ilişkisini kurmuş. Beşinci gece olunca Şehrazat anlatmaya başlamış.
İşittim ki ey bahtı güzel şah, Kral Yunan vezirine, ey vezir, hekime karşı kıskançlık duygularına kapılma. Sen onu öldürmemi, sonra da Şahin'ini öldürdükten sonra pişmanlık duyan Şah Simbat gibi bundan pişman olmamı istiyorsun demiş. Vezir, bu nasıl olmuş diye sormuş. Kral Yunan şu öyküyü anlatmış. Şah Simbad'ın Şahini. Bir zamanlar Fars şahlarının içinde eğlenceye, bahçelerde gezmeye ve her türlü ava çok meraklı bir şah varmış. Onun kendi eliyle yetiştirdiği ve gece gündüz terk etmeyip bileğinde tünettiği bir de şahini varmış. Ava gittiği zaman onu birlikte götürür, boynuna astığı ufak bir altın tastan su içmesini sağlarmış. Bir gün sarayında otururken kuşların bakımı ile ilgilenen görevli çıka gelmiş ve ona, ey yüzyılların şahı, sanırım ava gitmenin zamanı demiş. Bunun üzerine şah hazırlıklara başlamış. Şahinini de eline almış. Yola çıkılmış. Av, ağlarının gerili bulunduğu küçük bir vadiye gelinmiş. Birdenbire ağa bir ceylan düşmüş. Bunu gören şah, kim bu ceylanın kendi yanına yaklaştığını görür ve kaçırırsa onu öldürürüm demiş. Sonra ceylanı saran av ağını çekip şaha doğru yaklaştırmaya başlamışlar. Ceylan ön ayaklarını göğsüne yaslayarak yere dayayıp arka ayaklarının üzerinde dikilerek sanki şahın önündeki yeri öpmek ister gibi durmuş. Bunun üzerine şah eğilerek ceylanı ürkütmek için ellerini çırpmış. Ceylan da şahın başı üstünde sıçrayarak uzaklara doğru koşmaya başlamış. Şah mahiyetine dönüp baktığında birbirlerine göz kırpmakta olduklarını görmüş ve vezirine, bu askerlere ne oluyor böyle göz kırpıp duruyorlar diye sormuş. Vezir de sizin ceylanı kaçıranı öldüreceğinize dair ettiğiniz yemini hatırlatıyorlar birbirlerine yanıtını vermiş. Şah da doğru, öyleyse bu ceylanı izleyip yakalamamız gerek diyerek ceylanın izinin üzerinden at sürmüş. Şahin gaga vurup ceylanın gözlerini oymuş. Onu şaşırtmış. Şah da topuzuyla vurarak ceylanı yere devirmiş. Sonra attan inip onu boğazlamış ve derisini yüzüp hayvanın terkisine bağlamış. O sırada sıcak bastırmış. Bulundukları yer çöllük, kurak ve susuzmuş. Şah da atı da susamışlar. Şah dönüp oracıkta gövdesinden yağ gibi kokan bir su akan bir ağaç görmüş. Deri eldivenli eliyle Şahin'in boynundan tası alıp onu bu suya doldurmuş ve kuşun önüne koymuş. Ama kuş pençe vurarak tası devirmiş. Şah tası ikinci kez doldurmuş ve kuşun susamış olduğunu düşündüğünden bir kez daha onun önüne koymuş. Ancak Şahin ikinci kez pençe vurup tası devirmiş. Şah kuşa içerlemiş ama yine de tası üçüncü kez doldurarak bu kez ata su vermek istemiş.
Şahin kanadını çırparak tası tekrar devirmiş. Bunu gören şah, Allah belanı versin uğursuz kuş diye haykırmış. Benim içmemi engelledin. Kendini de mahrum ettin, atı da demiş. Kılıcıyla Şahin'e vurup iki kanadını kesmiş. Şahin de başını kaldırmış ve hareketleriyle adeta bak ağaçta ne var demek istemiş. Şah başını kaldırınca ağacın üzerinde bir yılan görmüş. Ağaçtan süzülen de onun zehriymiş. Bunu anlayan şah, Şahin'in kanatlarını kestiğine pişman olmuş. Sonra kalkıp atına binmiş. Birlikte ceylanı alıp götürmüş ve sarayına ulaşmış. Ceylanı aşçının önüne atmış ve al şunu pişir demiş. Sonra da kolunun üzerine Şahin'le tahtına oturmuş. Ancak pek az zaman sonra Şah- Şahin birkaç kez hıçkırıp ölmüş. Bunu gören şah, hayatını kurtaran Şahin'i öldürmüş bulunduğundan dolayı acı duyarak matem çığlıkları koparmış. Şah Simbad'ın öyküsü işte budur. Vezir, Vezir Kral Yunan'ın anlattığı öyküyü işitince, ey azametli kralım demiş. Kötü sonuçlarını görebileceğin ne gibi fenalık yaptım bugüne kadar. Sana karşı duyduğum saygıdan ve sevgiden dolayı bunu söylüyorum. Söylediklerimin gerçek olduğunu sonra anlarsın. Beni dinlersen kurtulursun. Yoksa şahlardan bir şahın oğlunu aldatan hilekar vezir gibi ölürsün.